sıfır altı yaş. İzleyicilerimizin bir kısmı bu alana çok yabancıysa ne demek bebek içeride diye sorabilir. Evet, biz bebekleri de hapsediyoruz. Çünkü anneyi, hatta yeni doğmuş bebeğiyle daha bundan on beş yirmi gün önce gerçekleşti maalesef. İçeriye alabiliyoruz. Özellikle on beş Temmuz sonrası da e, özellikle biraz muhafazakar kesimin çok yaşadığı bir probleme dönüştü bu. Bir takım terör örgütleriyle bağı kurulan kişiler, bağı kurulmaya çalışılan, henüz mahkeme görülmemiş, bilmiyoruz. Ama o kadını e, daha iki aylık, bir aylık, on beş günlük bebeğiyle içeriye alıyoruz. Bunun dünyada örneği yok, biliyor musun? Hamile bir kadını hapsetmenin örneği yok. Eğer çok azılı, böyle çok çok o, mutlaka kapatılması gereken bir suçla ilişkilenmişse bile bunun yeri hapishane değil, özel bir hastanenin bir odası olabilir, bir yeri, çünkü bebeği var. Yani bebeği ve çocuğu çok önemsemelisiniz. Bana hep Adalet Bakanlığı tuhaf tuhaf bakmıştır daha önceki mücadelelerimde. Ne kadar önemsiyorsunuz e, bu kadının çocuklarını, bu kadınların çocuklarını. Çünkü arkadaşlar şöyle bakıyorlar galiba, teröristin çocuğu diye bakıyor. Ya da fahişenin çocuğu diye bakıyor. Hırsızın çocuğu. Halbuki çocuğa yaklaşım bu değildir. Dünyada çocuk, çocuğun yüksek yararı diye bir ilke var.
Evet.
Mesele, mesele çocuğun yararını gözetmektir. Ben orada anneye iyi davranmaktan, anneyi rahatlatmaktan bahsetmiyorum ki. Orada benim için de özel olan bebek, çocuk. Dolayısıyla izleyicilerimizin bir kısmı bilmeyebilir. Türkiye'de sıfır altı yaş anneleriyle hapishanede yaşayan, biz onlara e, daha önce yaptığımız bir projede şöyle isim takmıştık. Çünkü ne diyeceğinizi bilemiyorsunuz. Bir suç işleyip içeride değiller. Ne diyeceksiniz? Umutları ertelenen çocuklar diyorduk. Umutlarını erteliyorduk onların. Dolayısıyla şu anda da bir altı yüz civarı, e, bu da yedi yüz seksen civarıydı. Bir yüz seksen kadarının bu süreçte çıktığını, yani infaz yasasından e, annesi yararlanınca çocuğun da çıktığını. Fakat korona dolayısıyla da bazı e, anneler çocuklarını dışarıya vermeye başladı. İçeride bakımı zor olacağı, risk daha yüksek olabileceği düşüncesiyle. E, çünkü bazı insanlar hapishanelerdekilerin bu süreçte daha güvende olduğunu zannediyor ama öyle değil. Bir sürü rakamlar gizleniyor. Dolayısıyla bir de hapishanede bir başlarsa salgın önünü hiç alamazsın.
O kalabalık koğuşlarda. Dolayısıyla rakamlar böyle. Dünyayla kıyaslamamı sordu.
Evet.
Ee, dünyada e, bebek ve çocuk hapsetmede birinci sıradayız. Çocukları hapsetmede, yani on iki on yedi yaş arası çocukları hapsetmede dünyada beşinci sıradayız arkadaşlar. Avrupa'da her ikisinde de birinci sıradayız.